Ben Buğlem'in annesiyim. Projeyi, etkinlikleri çocuklar çok sevdiler. Bu projenin kızıma olumlu katkıları olduğunu gözlemledim. Pandemi döneminde olduğumuz için etkinlikleri beraber zevkle yaptık. Bu projede yer aldığımız için öğretmenimize teşekkür ediyoruz.
Ben Miraç Erdem'in annesiyim. Öncelikle eğitimin erken yaştaki önemini hepimiz biliyoruz. Çocuğumun sağlığını koruması hakkında bilinçlendirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Projede yer alanları çalışmalarından dolayı kutluyor, öğretmenimize teşekkür ediyorum.
Ben Zümra'nın annesiyim. Çocuğum Maske Şu an Sağlık Her An projesinde yer aldı. Çocuklar bu projede hem çok eğlendiler hem de bilgileri arttı. Zamanla biz bile aile olarak daha dikkatli bir şekilde maske takmaya başladık. Öğretmenimize teşekkür ediyoruz.
Ben Medine'nin annesiyim. Maske Şu An Sağlık Her An projesiyle çocuğum birçok etkinliğe katılarak eğitim sürecinde daha aktif, daha eğlenceli zaman geçirdi. Bu tarz projeler çocukları çok iyi motive ediyor ve öğrenme istekleri artıyor. Öğretmenimize çok teşekkür ederiz.
Ben Ayaz Ali'nin annesiyim. Projeyi, etkinlikleri çocuklar çok sevdiler. Bu projenin oğluma olumlu katkıları olduğunu gözlemledim. Pandemi döneminde olduğumuz için etkinlikleri beraber zevkle yaptık. Bu projede yer aldığımız için öğretmenimize teşekkür ediyoruz.